Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler arıcı arkadaşlar ve değerli izleyiciler, takipçiler. Bugün yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş. E şimdi şöyle bir video çekeyim dedim. Son günlerde şu iki ay içerisinde Türkiye'nin her yerinde ciğerlerimiz yanıyor, ormanlarımız yanıyor, el emeğimiz yanıyor, servetimiz yanıyor. Yani yangınlarla boğuşuyoruz, mücadele ediyoruz Türkiye'nin dört bir tarafı. Ben de e, arıcı olaraktan, arıcı arkadaşlara hatırlatma olaraktan aklıma e, şöyle bir şey geldi. Yani biz ateşle illaki işimiz oluyor, körük yakıyoruz. Ya, o yakmazsak olmaz. Çünkü e, bu arının sopası biliyorsunuz körük dumanı. Bununla işimiz bittiği zaman e, ne yapmamız gerekiyor? Yani biz aralığımızda yangın kendimiz çıkarmamak için <clears throat> yani sebep olmamak için diyelim, yangına sebep olmamak için ne gibi tedbirler almamız lazım? Bir de dışarıdan yangın gelirse, ateşle yangınla bir karşılaşırsak bununla ilgili ne gibi tedbirler almamız gerekiyor? Bununla ilgili bazı benim fikirlerim var mesela. Eğer imkanımız varsa, yapabiliyorsak aralığımızda gölge bir yerde, rahat yetişebileceğimiz, ulaşabileceğimiz bir yerde işte yangın tüpü e, bulundurabiliriz. Yahut da e, daha e, imkanımız varsa işte traktör arkasında su tankeri hazır, kullanım hazır o olabilir ya da su tepesi olur. Buradan basınçlı suyla işte en kısa zamanda hortumu da olacak tabii ki bu sistemin. Ateşi, yangını söndürme ile ilgili tedbir alabilirsek, imkanımız varsa, yerimiz müsaitse, o ortam müsaitse işte hortum sistemi o çekilebilir, yangın tüpü olabilir, traktör arkası tankerli e, hazır e, sistem olabilir. Bunun gibi tedbirler de olabilir. İleriki aşama bunlar tabii. İyi ve güzel bir aşama. Daha kısa e, ve hızlı çözüm bu da. Aralığımızı e, ilk kurarken yangın ve etkenlerine karşı e, herhangi bir zarar görür müyüz, darbe yer miyiz? Dışarıdan yangın gelirse bizim aralığımızı etkiler mi? Biz bizden kaynaklı e, yangın çıkmasın inşallah da öyle bir e, durum olursa çevreyi biz etkiler miyiz şeklinde bir fizibilite, altyapı çalışması yaparak aralığımızı e, kuralım. Yani öyle bir yerleşim yapalım. Gezgin arıcıysak orman alanlarına koyarken işte ağaçlardan uzak olsun, yanıcı maddelerden, otlardan, tarlalardan uzak olsun. E, bununla ilgili yerleşim yaparken bunları göz önüne alalım. Yani orman yangınından aralığımız darbe yemesin. Onun için bir e, ön iz, inceleme, fizibilite yapalım. Bunlar da e, çünkü bizim servetimiz. Hem bizden dolayı yangın çıkmasın, ormanlara iş sıçramasın, biz sebep olmayalım ve dışarıdan da geldiği zaman biri bizim arılarımız, sandıklarımız, kovanlarımız, servetimiz zarar ziyan olmasın. Bununla ilgili de bir araştırma yaptıktan sonra e, yerleşim yapalım o bölgeye, o yerlere.
Acil müdahale için mesela ne olması lazım? İşte çapa var, kazma var, kürek var, tırmık var. Ondan sonra toprak taşımak için el arabası var. Bunlar ne için? E, etraftaki otları acilen kesmek, yangının mesela başka tarafa atlamasını ya da dışarıdan bize gelmesini engellemek için e, bu gerekli hemen hızlı bir şekilde çapayla kesilir ya da dışarıdan o ilgili alana toprak taşınır. Ateşle e, kovanlar arası ne olur? Bir e, bariyer oluşturulur. El arabası hızlıca toprak taşınır. Otlar kesilir. İşte kazmayla çukur atılır, hendek açılır. Yani gerekli itfaiye ve jandarmaya şuna buna yani ne, ne güvenlik birimine haber verildi. Onlar gelene kadar ne yapabilir? Yangın bizden çıkmışsa ya dışarıdan aralığımıza doğru geliyorsa acil müdahale ekipleri, bunlar da olursa iyi olur aralığımızda. Elimizin altında tabi ulaşabileceğimiz en kısa ve hızlı yerde.